Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben ne yapıyorum şimdi?
Evet, şimdi Ilgar balık tutma oyunu oynamak istedi. Havuzda, balkonda zaman geçiriyoruz birazcık. Bakalım süreli mi oynayalım? Bakalım hepsini tutabileceğiz mi? Oyunu mu oynayalım?
Süreli oynayalım ama sürprizine.
Sürprize. Otur bakalım bir. Oturarak. Otur sen şimdi. Heh.
Böyle mi?
Evet, oturarak şey yapalım, tamam mı? Süreli oynayalım. 2 dakika ama dur dur daha başlamadık.
Bak.
2 dakika, evet çok güzel. 2 dakika sana zaman vereyim. Hepsini tutabilecek misin bakalım. Bu oyun birazcık zor arkadaşlar.
Ben
<laughs> Basit gibi gözüküyor ama balıklar çok çabuk kaçıyor, değil mi? Hazırsan başlayalım mı? Haydi bakalım. 2 dakika süre veriyorum Ilgar'a. Bakalım 2 dakika içinde sürprizini hepsini tutabilecek mi?
önce bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çok kıpırdarsanız balıklar kaçıyor.
Çok kıpırdarsanız balıklar kaçıyor. Evet, sabit durmakta fayda var. Tabii tutmamak lazım Ilgar Hanım, değil mi?
Evet.
Hazır mısın? 1, 2, 3, başla. 2 dakika süre verdim Ilgar'a.
Şöyle. Daha birden değil mi?
Tutmadan, tutmadan.
Sadece baktım nasılmış.
Baktın nasıl sadece.
Saat 2 nasıl?
İnanın gerçekten basit gibi gözüküyor ama çok gerçekten zor yakalaması.
Tamamdır.
Değil mi Ilgar?
<laughs>
Başka bir tane git bakalım. Şimdi suyu tabii doğru söylüyorsun. Suyu hareket ettirdiğin zaman, dalgalandırdığında onlar da hareket etmesi çok oluyor. Çok hareket etmeye başlıyorlar. Yakalanması zor oluyor, değil mi? Bakalım. Çok zor gerçekten. Ama bir dakika az bir süreymiş.
Evet. Bence tam 20 dakika verelim.
Yani kaç? 20 mi? Çıldırdın mı? <laughs> 20 olur mu hiç? 5 yapalım hadi. Zaten çünkü biri gitti. Bir dakikan gitti. Hadi tutmaya çalış diyorum Ilgar. Niye? Sen elini yakalamayacaksın. Balıkları yakalayacaksın. Çocuğum. Hadi bakalım. Aa, Ilgar bir tane yakalarsan bile bravo diyeceğim yani. Şu anda demin yakalıyordun. Şimdi yok. Hadi bakalım. Hadi. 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 Evet. Hadi bakalım. Birincisini yakaladın. Oturarak oynar mısın lütfen?
Hı?
Oturabilir misin lütfen? Oturabilir misin?
Ay, öyle değişiyorum de.
Anladım, üşüyorsun ama şu anda oturarak oynaman daha şey. Öbür türlü zor oluyor. İkinci dakika mesela bitti şu anda.
Bakıyorum.
Hı?
Hadi bakalım sarı balık.
Kolay yere koydum.
Sarı balık. Gel bakalım sarı balık. Yakalayalım sizi sarı balık.
Bunu yerime geçireceğim hala
Nasıl?
Bunu yerime geçebileceğim biliyorum. Ben de buraya koyarım.
Hadi bakalım.
Ay, en kolay bu. Bak seçiyorum hangisini.
Olmuyor. Seçiyorsun, farkındayım da olmuyor şu anda. Mesela şu anda 3 dakikan doldu. Daha sadece bir balık yakaladın. İkincisi geldi. Hadi bakalım, aferin. Peki. Evet. Hadi bakalım 2 tane daha.
Ortamı düzeltebilir miyim?
Tabii ki. Düzelt bakalım oltanı.
Tuttum. Ay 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 ay.
İnanın o kadar zor ki kaçıyor. Göremiyorum. Hı.
Alıyorum, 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 alıyorum.
Çok merak ediyorum. Gerçekten ne kadar sürede yakalayacaksın acaba? Hayır, şu anda 3 dakikasını 5 dakikasını geçtim.
Gördün mü?
Acaba ne kadar sürede yakalayacaksın hepsini diye. Tutmuyorsun değil mi? Göremiyorum buradan. Ha?
Tuttum.
Tutarak oldu. O pek sayılmaz artık da biliyorsun. Tutarak olmuyordu ama şu anda bakalım yakalayabileceğin misindeyiz artık. Hadi bakalım diğerini de yakala.
Sarı balık. Sarı balık arkadaşlar birazcık zor. Değil mi?
Hepsi zordu. Hepsi zordu.
Ay, bacağımın üstüne gelmesin değil mi? Bacağımın üstüne gel.
Seni mi yakalayacak olta diye acaba? Balık diye olta. Ne dersin? Oo, değişik bir yakalama yaptın. Aferin. Tabii elle tutarak yaptığın için sürprizine olmadı ama hepsini yakaladığın için tebrik ediyoruz seni. Son 2 tanesini biliyorsun.
Ve sürpriz.
Elle yaptın. Bir tane ben deneyeyim bakayım. Ver bakalım.
Ay.
Bir tane de ben deneyeyim.
İyi alamazsam sana sürpriz yok, bana sürpriz var. Tamam.
Allah Allah, o nedenmiş <laughs> öyle, bana sürpriz yok, sana varmış ben yakalayamazsam. Dalga yapma, dalga yapma. Yapma.
Ama haksızlık. Bence çok haksızlık yapıyorsun. Ben hiç karışmadım senin şeyine yakalarken. Evet. Bir tane yakaladım. Ama çok zor gerçekten.
O balığı bana ver yiyeyim.
Hadi ye bakalım. Arkadaşlara hoşça kal diyelim mi?
Hoşça kal, şimdi ben de kazandım.
Ilgar, Ilgar, Ilgar.
Evet.
Hoşça kal diyoruz arkadaşlar.
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza abone olmayı ve YouTube kanalımızda videolarımızı izlemeyi sakın unutmayın.
Teşekkür ediyoruz size. Hoşça kalın. Göster bakalım. Ne göstereceğim?
Aşağı.
Dalışını gösterecekmiş arkadaşlar Ilgar size. Onun için tekrar başlattık. İşte böyle. <laughs> Haydi bakalım. Asıl şimdi hoşça kal diyelim arkadaşlara. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.